Evet, yeniden bir soru alıyoruz. Kafamdaki sesler hiç susmuyor. Nasıl başa çıkacağım? Ha, şimdi burada önemli olan şu. Sessiz bir ortamdayken, yalnız kaldığınızda en önemlisi bence kafanızı yastığa koyduğunuz anda bu kafamızdan her birimizin aslında iç sesi dönmeye başlar. Kendimize ne söylediğimiz, kendimizle ilgili düşüncelerimiz, içsel hesaplaşmalarımız gün yüzüne çıkar. İşte biz bununla başa çıkmakta zorlanıyoruz. Buralardan kaçmamak, bunları çözmeye çalışmak gerekir. Çünkü günlük koşuşturmacalarda, rutinlerde bunları pek önemsemeyiz. Aklımıza da gelmez. Ama ne zaman ki kendimizle kaldık, bu hesaplaşmalar başlar. Ben burada şunun önemli olduğunu düşünüyorum. Önemli olan bugüne kadar yaşadıklarımızda nasıl davrandığımız ya da neler yaptığımız değil. Bugün hatalarımızla, günahlarımızla kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek. Ne zaman kendini olduğun gibi kabul edersin, işte o iç ses dinginleşmeye, huzur bulmaya başlar.